Evet. Defne de bizimle. Kumsal da bizimle. Ela'yı da gösterelim. Merhaba de Ela arkadaşlara. Kumsal ne içiyorsun? Afiyet olsun Kumsal.
Çıkmadı mı?
Berena'da gördüğünüz gibi gazi. Ama yarın artık okula başlıyor Berena'da. Üzülerek <laughs> başlıyor.
Anne diyor. Anne bu.
Aliye merhaba de arkadaşlara.
Ya bana da ver.
Hadi Aliye.
Ben de ya.
Biraz parkta oynadılar, sıkıldılar. Sonra buraya geldiler. Kumsal da ayağını vurdu. Göstereyim Kumsal'ın ayağını. Niye döktün Kumsal? Onu alabilir miyim Kumsal? Kumsal onu alabilir miyiz? Yere atmıyoruz öyle. Bunları ne yapıyoruz? Geri dönüşüme gönderiyoruz. Alayım Kumsal.
Sen gönderiyor musun Ela? Sonra para veriyor arkadaşlar.
Evet.
Al. Annem hep gönderiyor.
Depozito. Defne.
Elanmıyor ya.
Sen de gel Ela.
Ben pis gideceğim.
Defne ile Ela kardeşler. Geniş açı yaptım size. Geniş açı da alıyorum şu an. Uy, ne kadar çok çocuklar. Çok çocuksunuz. Defne yarın izlersin sen bizi değil mi?
Beş. Küçük kumsal.
Sen izliyor musun Kumsal'ı?
Küçük.
Ha?
Anne beni çek.
Kumsal'ı mı açıyorsun sen?
Beni çek. Kumsal bana ver.
Ne diyor?
Anne çek. Anne bana ver çek. Bana ver.
Ah ablaya ver. Berena'da var mı ağrın? Sabah Berena'dayı hastaneye götürdük. Çünkü Berena'da hiç basamıyordu. Tamam sen de çocukları göster. Çocuklar merhaba de. Evet. Ne oldu? Niye diyorsun sen? Sarılın bakayım birbirinize. Sarılın bakayım birbirinize. Siz arkadaşsınız. O mu bağırıyor? Hadi bak sarıldı o sana. Canım de Kumsal, canım de. Canım arkadaşım de. Canım Arda dedim.
Anne, hadi bak.
Merhaba arkadaşlar de Kumsal. Tamam arkadaşı çekiyorsun. Tamam ama elimde, elimden çekme.
Hadi.
Elimden çekersen olmaz. Kumsal'ın ayakkabı terliklerine bakın çok güzel.
Bye. Terlikleri ters giymişim.
Mana, mana, mana,
Kumsal senin gene mi uykun geldi?
Okul çantam.
mana,
Anne okul çantam.
Ama yüzün çok kızarmış senin.
mana, mana, mana.
Tamam. Tamam gösterdik. Hadi görüşürüz diyelim, sana vereyim sonra. Bay bay.